Devletimiz 1 milyon istihdam uygulaması kapsamında bazı içerikleri paylaşıma açtı. Bununla ilgili sizi bilgilendireceğim. Şimdi bu 1 milyon istihdam kapsamında bazı uygulamaları ücretsiz olarak devlet paylaşıma açtı. O anlamda sizin için çok büyük bir fırsat bu. Değerlendirebilirsiniz bunu. Bununla ilgili size bilgi vereceğim. Oraya girebilmeniz için adres çubuğunuza www.btkakademi.gov.tr adresini yazmanız yeterli oluyor. Şimdi arkadaşlar bu adresi açtığınızda adres çubuğunuzda şöyle bir sayfa karşılıyor sizi. btkakademi.gov.tr adresi. Bakın bu adreste çubuğu aşağı indirdiğimde bana bazı katalog eğitimleriyle ilgili bilgiler veriyor. Tabi burada daha fazla göster dediğimde şöyle bir sayfa açılıyor. Aslında bu şu sayfa oluyor. Tekrar ana sayfaya geldiğimde bakın burada eğitim kataloğu yazıyor. Eğitim kataloğunu tıkladığında bütün eğitimleri buradan görebileceksiniz. Hakkımızda ve medya kısmı BTK Akademi'nin kendi bünyesinde bulundurduğu bilgileri barındırıyor. Eğitim kataloğu kısmına geldiğinizde şurada bir sayfa açılıyor. Çok güzel eğitimler var burada. Bu eğitimler normalde ciddi paralar harcayarak alabileceğiniz eğitimler. O yüzden faydalanmanız önemli. Sizin için bir fırsat arkadaşlar. Bakın burada birçok eğitim mevcut. Bununla ilgili size pratik şöyle bilgiler verebilirim. Sol tarafta filtreler var. Bakın sol tarafta bazı filtreler var. Buradaki filtreleri kullanabilirsiniz ve en çok fayda sağlayacağınız filtre de şu kategoriler kısmında yer alan filtreler. Örneğin ben dijital tasarımla alakalı içeriklere erişmek istiyorum. Bakın yanındaki kutucuğu işaretlediğimde bana sadece dijital tasarımlarla alakalı içerikler gelecek. Mesela şöyle yapalım. Ben yazılım ve programlama alanında kendimi geliştirmek istiyorum diyelim. Bakın yazılım ve programlamaya girdim. Örneğin Android programlama var. 2541 kişi şu an bu derse kayıt yaptırmış. Öğrenim görüyor veya öğrenimini tamamladı şeklinde yorumlayabiliriz. Hepsinin her eğitiminin sağ alt köşesinde kaç kişinin katıldığı yazılıyor. Farklı farklı eğitimler var görebileceğimiz. Bir tane örnek olarak açalım. Örneğin Android programlama. Yani ben Android işletim sistemine sahip telefonlara uygulama yazmak için kendimi geliştirmek istiyorum diyelim. Bakın buradaki eğitime tıkladım.
Şimdi bu kısımla ilgili size öğreteceğim şey şu olabilir. Şu açıklama kısmı var. Açıklama kısmında bu dersle alakalı, Android programlama ile alakalı yani neler var? Öncelikle başlangıç tarihini vermiş bize. Hangi tarihte başlamış, hangi tarihte bitiyor en son. Deadline tarihi yani. Ve eğitim kapsamında hangi eğitimleri verecek? İşte Android Studio arayüzü, emülatör oluşturmak gibi pek çok içeriği bulunuyor. Hedef kitle olarak Android programlama hakkında bilgi sahibi olmak isteyen herkes demiş, bu eğitimden faydalanabiliyor. Bakın müfredat kısmına tıkladığımda ise bu eğitimde neler var? Bölüm bölüm size burada paylaşmışlar. Toplamda 16 bölümlük bir eğitim var. Bunları oturup evde kendiniz bu eğitimleri alabilirsiniz. Tabi burada şundan bahsetmek gerekiyor. Bunun size faydası ne? Kendi bireysel hızınızda bu eğitimleri alabiliyorsunuz. Yani zamanlamayı da kendiniz yapabiliyorsunuz. Günde 1 saat de ayırabilirsiniz. Günde 5 saat de ayırabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Bu eğitimi örneğin bir haftada bitirebilirsiniz veya bir aya da yayabilirsiniz. Tamamen bunu kendiniz oluşturabiliyorsunuz. SSS yazan kısmı aslında sıkça sorulan sorular kısmıdır. Ama tabii şu an bu sistem daha yeni. O yüzden herhangi bir soru sorulmadığını düşünmüştüm. Aynen de öyle oldu. Eğitmenler kısmı bu eğitmeni kimin verdiği ile alakalı. Bu eğitim BTK Akademi veriyor. Ama tabii bütün videolarda BTK Akademi yazmıyor. Ben incelemiştim. Özel isimler de olabiliyor. Şahısların verdiği eğitimler de olabiliyor. O yüzden burada eğitmenler kısmı değişebilir. Yorumlar kısmı dersle ilgili yorumlar. Bahsettiğim gibi daha yeni olduğu için henüz bir yorum girilmemiş. Siz de bu eğitimi aldıktan sonra eğitimle ilgili görüşlerinizi yazabilirsiniz. Diğer insanlara da faydalı olabilir işin esası. Şimdi burada önemli bir konu var. Önemli bir konu şu. Biz bu dersi nasıl alacağız? Şu an herhangi bir giriş yeri yok dikkat ederseniz. Sadece buradan açıklamalarına bakabiliyorum ve müfredat yani içeriğini görebiliyorum. Ama tıkladığımda çalışmıyor bunlar. Bunu çalıştırabilmemiz için sisteme giriş yapmamız gerekiyor. O yüzden tekrardan ana sayfaya dönüp ben size nasıl giriş yapılacağını anlatayım. Bakın sağ tarafta giriş kısmı var. Giriş kısmına tıklıyorum. Bakın burada E-Devlet ile giriş yap yazıyor. Tek bir tane giriş yöntemi var. O da bu arkadaşlar. Yani başka türlü giriş sağlayamazsınız. E-Devlet ile giriş yap kısmına tıkladığımda Beni E-Devlet sayfama yönlendiriyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir bilgi vereyim size. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa PTT'den bunu tedarik edebiliyorsunuz. Yanılmıyorsam 2 TL gibi de bir ücreti var. PTT'den şifrenizi alabilirsiniz. Aldıktan sonra TC numaranızı ve şifrenizi giriyorsunuz. Giriş yap dedim sisteme. Evet, mesela şu an sunucu hatası aldık. Tekrardan giriş yapmayı deneyelim. Ah, evet, bakın mesela girdi şu an. Sayfayı yenileyince girdi. Giriş yaptıktan sonra ilk önce sizi kendi panelinize yönlendiriyor. Burası artık sizin paneliniz. Bakın ben daha önceden bazı dersler almışım. Yeni almışım. Tarihleri de belli ve daha tamamlamamışım eğitim içeriğini. Bunlara ilerleyen zamanlarda devam edebilirim. Peki yeni bir ders almak istiyorum mesela. Eğitim kataloğuna tıkladım. Sizin için en önemli kısım burası, eğitim kataloğu. Android programlama öğrenmek istiyorum. Yazılım yapmak istiyorum. Bakın Android programlamayı tıkladım. Bu arada bu Android programlama dün baktığımda 1700-1800 kişilerdeydi. Sabah tekrar baktım 2080, 2090 o civardaydı. Ve şu an itibariyle 2543 olmuş. Yani sürekli yükseliyor. Herkes bu eğitimleri almak istiyor. Bilginiz olsun, sizin için dediğim gibi tam bir fırsat. Evet, önemli kısmı burası arkadaşlar. Az önce giriş yapmadan önce programa katıl butonu gözükmüyordu. Giriş yaptıktan sonra bakın programa katıl butonu geldi. Ben bunu tıklıyorum. Bu arada o açılmaya çalışırken ben size başka bir şeyden bahsedeyim. Önemli bir kısımdan. Belki de birçoğunuz bundan faydalanabilir. Şurada bir tablo var arkadaşlar. Bakın şu tablo. Şu an mesela piyasada sol tarafta gördüğünüz bilgi güvenliği uzmanı, iş analisti, network uzmanı gibi ülkemizde çalışılan alanlar var. Yani bu pozisyonda çalışan insanlar var. Yazılım geliştirme uzmanı, web tasarım uzmanı, test uzmanı vesaire birçok burada pozisyonlar var. Şu yukarıda gördüğünüz kırmızılar ise sizin almanız gereken eğitimler. Böyle bir tablo yapılmış. Mesela bilgi güvenliği uzmanı olarak kendinizi geliştirmek istiyorsanız Ders içeriklerinden blockchain'i, işletim sistemini ve siber güvenliği 3 tane kırmızı nokta var. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor, kesinlikle almalısınız demek oluyor. İki kırmızı olanlar ilgili eğitimlerin alınması önemli. Yani onu da almanız gerekli. Bir kırmızı olanlarsa almanızın fayda olacağı yönündeki işaretler demek oluyor. Bakın burada baktığımızda kendinizi eğer bu alanlarda geliştirmek istiyorsanız, mesela network uzmanı olmak istiyorum diyorsanız, hangi alanlarda eğitim almanız gerektiği buradaki tabloda verilmiş. Bir network uzmanı olabilmek için iyi bir işletim sistemi bilgisine ve iyi bir siber güvenlik bilgisine sahip olmamız gerekiyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Bu tabloyu kendiniz incelemek isterseniz yine devletimizin yaptığı 1 milyon istihdam diye bir web sayfası var. Bu web sayfaları sizinle paylaşacağım. Ayrıca dersi kayıt altına da alıyoruz. Dersten sonra da linki sizinle paylaşabilirim. İzleyebilirsiniz. Bu arada geldi. Biraz geç oldu ama geldi. Sorun değil. Bakın kayıt olduktan sonra programa başla diyorum artık. Evet. Programa başla deyince bana içerikler gelmeye başlayacak arkadaşlar burada. Az önce müfredat kısmında incelemiştik. 16 tane ders vardı. Birinci derste yani birinci bölümle başlayacağız. Android Studio arayüzüymüş bugünkü başlık. Burada dersi takip edebilirsiniz. Size bununla ilgili bir başka bilgi vereyim. Bakın burada sağ tarafta eğer daha önceden öğrenmek istediğiniz bir konu başlığı varsa onlara geçiş yapabiliyorsunuz. Ama dersin tamamlayabilmeniz için hepsini almanız gerekiyor. Bunları ben daha önce denedim. Bilginiz olsun bu konuda da. Ayrıca iyi yanlarından biri sertifika da veriyor size. Buradaki pek çok eğitim size online olarak sertifika veriyor. Burada öğrenmeniz gereken bir diğer kısımda şurada not kısmı var sağ tarafta. Not kısmına geldiğinde buraya notlar da alabiliyorsunuz arkadaşlar. İlgili bölümlerle ilgili. Herhangi bir bölümde o notlara ulaşabiliyorsunuz.
Şu sol taraftaki kısım bizi ana sayfaya yönlendiriyor. Sağ taraftaki kısım ise ekranı büyütüyor. Birçok eğitimde durdurup devam ettirme çubukları oluyor. Yani dersi durdurup ara verip daha sonra tekrar devam edebiliyorsunuz. Bunu daraltıp diğer bölümlere geçiş yapabiliyorsunuz. Şuradan bahsedeyim. Bu biraz daha ilerleyen seviyelerde, yani mezun olduğunuzda işe yarayabileceğiniz bir kısım. Buraya üye olup TC kimlik no ve şifreyle üye olup buradan arkadaşlar özgeçmiş oluşturuyorsunuz. Bu iki sistem 1 milyon istihdamla buradaki gördüğünüz BTK Akademi iki sistem birbirine entegreli. Burada oluşturduğunuz özgeçmişe burada aldığınız eğitimler otomatik olarak geliyor. Buradaki sistemin amacı o yani. Ayrıca buradan kullanıcı kılavuzunu indirip sisteme nasıl giriş yapacağınızla ilgili bilgiler yer alıyor. Az önceki gösterdiğim tabloda oradaki kılavuzdan ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun.